Merhaba, bugün Kaan Kazgan'la Savaş Cebeci konusunu konuşacağım. Epeydir gündemimdeydi aslında. Çok fazla insan da bu konuyla ilgili sorular sormuştu. E, ama bazı yemekler böyle sıcakken değil de soğukken biraz daha lezzetli olur. Bunun da öyle bir yemek olduğunu düşünüp biraz erteledim. Ertelerken de Sedat Peker gibi rahmetli önüme böyle kitaplar koyayım alayım dedim. Özlemişim böyle değişik videolar çekmeyi. Bugünün kitabı da Game of Thrones ve felsefe, çünkü YouTube ve bu tarz böyle e, olaylar, trend, dövüş camiası, fitness camiasındaki trendler üzerine bir taht oyunları döndüğünü düşündüm. E, taht oyunları derken yani bu işin tamamen bir pazarlama, karşılıklı danışıklı dövüşten ibaret olduğunu düşündüm ve bu kitabı da önüme koydum. Okumak isterseniz öneririm. Çok güzel bir kitaptır. Mantık kılıçtan keskindir diyor. Haklı bence de. Bu da olan şey dövüşçülerin birbirine üstünlüğünden çok, yani aynı branştaki dövüşçülerin e, hangisi daha iyi onun kıstasından çok e, yetmiş kilo bir adam yüz küsür bir kilo adamı dövebilir mi? Bu mantık. Şimdi hep derler ya, Türkiye işte şu ülkenin biraz gerisinden geliyor, bu ülkenin gerisinden geliyor. Amerika'da da bunu zamanında düşünmüşler. Yaklaşık elli yıl önce Garcia diye bir aile var. Bunlar jiu-jitsu yapıyor. Güreşe benzer bir şey. Yerde kilitli bir sistem. Ee, orada da böyle muhabbetler geçiyormuş. O dövüş mü döver, bu dövüş mü döver, güreşçi mi döver, boksör mü döver? Aynı lisede sürekli <laughs> bana sorulan sorular gibi. Ve bunu bir pazarlamaya dönüştürmüşler. U F C diye bir organizasyon kurmuş Garcia ailesi. Dünyadaki adı e, sanı duyulmuş dövüşçüleri davet etmişler bu organizasyona. Mesela dünya şampiyonu boksör davet etmişler. Siyahi böyle tek eline boks eldiveni takıp dövüşüyor. Frank Shamrock inanılmaz bir güreşçi davet etmişler. E, Kung Fu'cu davet etmişler. Muay Thai'cı davet etmişler. Ve biraz daha açık kurallı hale getirmişler bu maçları. Böyle karşılaşmalar yapmışlar ve günün sonunda grappling branşları, yani boğuşmalı branşlar biraz daha ön plana çıkmış. Özellikle Brezilya Jiu-Jitsu ve bu sayede Amerika'da ve dünya genelinde çok iyi pazarlamışlar. E, bu dövüşün kilit noktası da Brezilya Jiu-Jitsu. Burada e, Kaan Kazgan Brezilya Jiu-Jitsu, aslında grappling diyeyim ben. Grappling yani boğuşma tekniği kullanarak karşıdaki rakibini yere alıyor. E, yerde de vücudunun ağırlık merkezini doğru şekilde kullanarak karşı tarafa vuruşlar yapıyor. Karşı tarafta e, bu konuda eğitimle, yani stres altında, baskı altında reaksiyon gösterebilecek kadar eğitimli olmadığı için o vuruşları alıyor e, ve sonunda maç bitiyor. Bundan ibaret. E, bu organizasyonlar Amerika'da yapılırken geçmişte açık sikletmiş zaten. Zaten yetmiş kilo adamla yüz kilo adam dövüşüyormuş. kırk kilo adamla yüz elli kilo adam dövüşüyormuş. Bu şekilde yapılıyormuş. Yani bunlar zamanında deneyip görmüşler ve Brezilya Jiu-Jitsu bundan üstün çıkmış. Biz de şimdi ülkemizde yeni yeni görüyoruz. O yüzden insanlar şaşırıyor. Ee, bir de şimdi Kaan Kazgan Biraz daha böyle zaten lakabı galiba Face Puncher mı oldu şimdi? Baby Face miydi? Öyle bir lakabı vardı. Face'li bir lakabı. Yani karizmatik, yakışıklı bir adam. Ee, yani bir sempatik yönü de var. Hani böyle şey değil. Böyle pislik bir dövüşçü imajı çizen bir adam değil. Öyle bir şeyler bekleyebiliyor insanlar çünkü. Öyle bir adam olmayınca da e, çok iyi dövüşmesini beklemiyorlar insanlar. Çünkü bizim milletimiz, bizim toplumumuz biraz böyle içgüdüsel yaklaşabiliyor dövüş olayları, olaylarına. Ee, öyle bir adamın böyle bir adamı dövmesi, bu arada Savaş Cebeci de yani o da bakımlı bir adam ama öyle bir adamın böyle iri yarı bir adamı dövmesi insanları şaşırttı, şaşırtıyor. O yüzden çok büyük patlamaya sebep oldu bu dövüş. Bunu bu Kaan Kazgan, abisi Murat Kazgan e, bildikleri için Savaş Cebeci de belki bir yüzde şu kadar kazanırım, kazanmazsam da bana prim olur diye düşündüğü için böyle bir maç organize etmişler ve maç olmuş. Maç düşündüğüm gibi bitti. Eskiden böyle e, maçlar olurdu. Kimbo Slice diye bir adam vardı. YouTube'a yazın bakın. Kimbo Slice. Böyle arka e, bahçelerde Amerika'da dövüşler yapardı. Böyle Nigger'ın bir tanesi çıkardı. Böyle paraları sayardı, dolar falan. İşte kazanana dolar verirdi, kaybedene daha az dolar verirdi. Bahisli dövüşler. O havayı, o atmosferi yaşatmış. İnsanlar diyorlar ya olur mu böyle şey, bu spor falan filan da. Ya bu işin, bu savaşçılığın e, içinde, fıtratında bu tarz pazarlama politikaları her zaman vardır. Bu bence müthiş bir olay. Bir de Kaan Kazgan'ı fazla hafife alan bir kitle var e, bu olaylar içerisinde. Ben o adamı kampta gördüm. Antrenmanda da gördüm. Nasıl boğuştuğunu da gördüm. Ki kampta ben de öyle yaparım. Lay lay lom. Kamp M M A Federasyonu'nun kampı. Kendi maç için yaptığı bir kamp değil. Federasyona destek olmak için antrenör olarak geldiği bir kamp Kaan Kazgan'ın. Ee, benim de yani eğlenmek için gittiğim, tatil amaçlı gittiğim kamp. Orada ben boğuşurken gördüm adamı. Yani adam gayet, naçizane söylüyorum, profesyonel bir sporcu ki zaten hayatını bunun üstüne kurmuş bir adam. Ee, her gün zaten iki antrenman, üç antrenman nasıl daha iyi dövüşebilirim? Nasıl rakibimi işte pes ettirebilirim? Rakibim üzerine oyun kurabilirim? Zayıf yönlerim neler? Nasıl geliştirebilirim diye çok uzun yıllardır hayatı boyunca çalışmış bir adam. Arkadaşları farklı şeyler yaparken farklı insanlar, bu adam antrenmana ağırlık vermiş bir adam. E, bu adamın yenmesi kaçınılmaz. Savaş Cebeci yetmiş kilo adamdan dayak yemem demişti. Bir de yetmiş kilo bu arada Conor McGregor, e, Habib Nurmagomedov, onların da sikleti. Yani onları da dokunuyor yetmişli kilolar. Ucu, ucu açık bir söylem. Ya onlar çok üst düzey pazarlamacı ve dövüşçüler. Ee, onlar da zaten imkansız aynı ortamda bulunması. Ama Kaan Kazgan da profesyonel bir dövüşçü. Onu da bunu tatbik etmiş oldular ve sonucu Türk halkı görmüş oldu. Ee, peki bu yarışma şöyle olsaydı ne olurdu? Kim daha güzel gösterişli vücuda sahip olacak bir ay içerisinde? O zaman size söyleyeyim, Savaş Cebeci yenerdi tabii ki. Kaan Kazgan'ın vücudu da iyi olabilir ama Savaş Cebeci'nin branşı o. Her ne kadar e, bu konu üzerine çalışmalar yapıyor da olsa Savaş Cebeci'nin profesyonelliği o. Nitekim bu şeyi, e, lafı tersine çevirelim. Savaş Cebeci her ne kadar güç kuvvet çalışmaları yapıyor da olsa Kaan Kazgan'ın profesyonelliği o. Peki ne oldu bu olay sonunda? Yani kime ne yaradı? Kaan Kazgan'ın videoları vardı mesela. O zamanlarda YouTube'a girmişlerdi. Hatta bir kuruluşta anlaşma imzalamışlardı abisi ve Kaan Kazgan. Güzel videolar vardı. Güzel izlenme almıyorlardı. Şu an güzel izlenme almaya başladılar. O yüzden bence çok akıllıca ve mantıklı bir hareketti. Ne oldu? Şu an diğer YouTube'lar, pardon, YouTuber'larla da dövüşme e, planları başlamış oldu böyle. Yani o şimdi bile iyi izlenen videolar daha da iyi izlenme yoluna girmiş oldu. E bu sayede mesela Kaan Kazgan'ın profesyonelliğine dövüş. Dövüş organizasyonları düzenleyen bir insan da bakacak. Bu adam YouTube'da ne kadar izleniyor? Bilmem kaç milyon izleniyor herhangi bir videosu. Diyecek ki benim dövüş organizasyonumu iyi satabilirim. İyi bilet satabilirim bu adam sayesinde. Daha büyük organizasyonlarda belki yer almaya başlayacak. Yani YouTube veya farklı camiaları seçmezse. Pazarlama bu işin olmazsa olmazı. Biraz önce bahsetmiştim Conor McGregor. En iyi dövüşçü mü? Değil. En iyi pazarlamacı mı? Kesinlikle en iyilerden biri. Pazarlama bu işin olmazsa olmazı. Şov işi. Tamamen şov işi. Yani demem o ki bu kitaptaki gibi taht oyunları dönüyor ve taht oyunları tekrardan başlamış oldu. YouTube camiasında, Türkiye YouTube'unda bu dövüşe dair trend tekrardan yükselmiş oldu. Böyle bir organizasyon yaptıkları için, böyle bir başlangıca vesile katalizör oldukları için hem Kaan Kazgan'a hem de Savaş Cebeci'ye teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın dostlar. Görüşmek üzere.